Tarih on dokuz Şubat bin dokuz yüz doksan dört. Yer, Kaliforniya, Riverside Genel Hastanesi. Saatler akşam yirmi on beşi gösteriyor. Bir acil servis için sıradan bir cumartesi akşamıydı. Doktorlar yorgun, hemşireler koşturmaca içinde, bekleme salonu her zamanki hastalıklar ve yaralanmalarla dolu. Floresan ışıkların soğuk beyazlığı altında, kimse birazdan tıp tarihinin en tuhaf, en korkunç ve en açıklanamaz olaylarından birinin merkez üssü olacağından haberdar değildi. O gece o kapıdan giren şey sadece bir hasta değil, modern bilimin yüzüne çarpan zehirli bir tokat olacaktı. Saat yirmi on beş sularında ambulansın siren sesleri acil servisin önünde kesildi. Sağlık görevlileri sedyede otuz bir yaşında bir kadını hızla içeri taşıdılar. Adı Gloria Ramirez'di. İki çocuk annesiydi ve ne yazık ki ileri evre rahim ağzı kanseriyle savaşıyordu. Ancak o gece geliş sebebi kanser değildi. Evde fenalaşmış, nefes darlığı çekmeye başlamış ve kalbi durma noktasına gelmişti. Durumu kod mavi olarak anons edildi. Yani hayati tehlike en üst düzeydeydi. Acil servis ekibi travma odası birde hemen etrafını sardı. Prosedür belliydi. Hava yolu açılacak, ilaçlar verilecek, kalp tekrar çalıştırılmaya çalışılacak. Doktorlar ve hemşireler yıllardır yaptıkları gibi soğukkanlılıkla görevlerini yapmaya başladılar. Gloria'nın bilinci kapalıydı, solunumu hırıltılı ve düzensizdi. Ancak müdahalenin daha ilk dakikalarında odadaki hava değişmeye başladı. Bir şeyler yanlıştı, çok yanlıştı. İlk tuhaflığı Gloria'nın üzerindeki kıyafetleri kesen hemşire fark etti. Genç kadının cildi normal bir terleme gibi değildi. Vücudunun tamamı sanki petrole batırılmış gibi garip, kaygan, yağlı bir tabakayla kaplıydı. Cildi ışık altında tuhaf bir şekilde parlıyordu. Doktorlar bunu kanser hastalığının verdiği bir reaksiyon sanarak üzerinde durmadılar ve müdahaleye devam ettiler. Solunum yolunu açmak için entübasyon tüpü takmaya çalıştıklarında ikinci şok dalgası geldi. Gloria'nın ağzından dışarıya doğru odadaki herkesin burnunu sızlatan yoğun ve mide bulandırıcı bir koku yayıldı. Bu, hastanelerde alışık olunan kan veya hastalık kokusu değildi. Doktorlar bu kokuyu daha sonra çürümüş meyve ile sarımsak karışımı, şekerli ama zehirli bir amonyak kokusu olarak tarif edeceklerdi. Koku o kadar keskin ve yapaydı ki bazı personel maskelerinin ardından bile öğürmemek için kendini zor tuttu. Ama asıl kabus, kıdemli hemşire Susan Owens, kan gazı analizi için Gloria'nın kolundan kan almaya çalıştığında başladı. İğneyi damara soktu ve tüpün içine kan dolmaya başladı. Hemşire Owens, tüpteki kana baktığında gözlerine inanamadı. Bu bir insanın kanı gibi görünmüyordu. Kanın içinde, sanki kirli bir suda yüzen tortular gibi, manila kağıdı renginde, sarımsı beyaz garip parçacıklar yüzüyordu.
Hemşire Owens, bu tuhaf manzarayı daha yakından incelemek için tüpü burnuna yaklaştırdığında o yoğun amonyak kokusu ciğerlerine doldu. İşte o an, zincirleme felaketin ilk halkası koptu. Hemşire Owens aniden başının döndüğünü hissetti. Gözleri karardı, odadaki sesler boğuklaşmaya başladı ve olduğu yere yığılıp kaldı. O an travma odası birdekiler henüz bilmiyordu ama Gloria Ramirez'in bedeni bir hastaya değil, yürüyen bir biyolojik silaha dönüşmüştü. Ve bu sadece başlangıçtı. Olay alanında kıdemli görevli Susan Owens'ın ani duraksamasıyla birlikte zaman adeta dondu. Diğer ekip üyeleri bunun basit bir yorgunluk olduğunu düşündü. Ancak bu, yaklaşan fırtınanın sadece ilk işaretiydi. Susan hareketsiz kaldıktan hemen sonra Julie Gorkinski arkadaşına yardım etmek için öne atıldı. Ancak Julie nabzı kontrol etmeye çalışırken kendisini saran garip bir hissin etkisine girdi. Julie, daha sonra bu anı etrafımdaki havanın değiştiğini hissettim diyerek anlatacaktı. Önce hafif bir baş dönmesi başladı, ardından ciğerlerinde açıklanamaz bir rahatsızlık yayıldı. Sanki görünmez bir kuvvet boğazından aşağıya doğru iniyordu. Julie odadan çıkıp temiz hava almak için dışarı doğru yöneldi ama bacakları onu taşımadı. Hareketleri yavaşladı, sonra tamamen durdu. Gözleri karardı ve o da yere hareketsiz kaldı. Julie'nin durumu Susan'dan çok daha kötüydü. Vücudu kontrol edilemez bir güç tarafından ele geçiriliyor, bilincini kaybetmeye başlıyordu. Binanın en dayanıklı görevlileri saniyeler içinde birer birer sessizliğe gömülüyordu. Panik dalgası artık durdurulamaz bir boyuta ulaşmıştı. O sırada Gloria'ya suni solunum cihazını bağlamaya çalışan Maureen Welch, odadaki kaosu korkuyla izliyordu. Burada neler oluyor diye düşünmeye fırsat bulamadan, o meşhur keskin koku onun da maskesinden içeri sızdı. Maureen, kollarının ve bacaklarının ağırlaştığını hissetti. Uzuvları onu dinlemiyor, vücudu uyuşuyordu. Bilinci kapanmadan önce hatırladığı son şey, kontrolünü kaybedip yere düşerken duyduğu çığlık sesleriydi. Sadece birkaç dakika içinde Gloria Ramirez ile doğrudan temas kuran veya odaya giren üç deneyimli görevli etkisiz hale gelmişti. Burası hızla bilinmeyen bir tehdidin hakim olduğu bir karantina bölgesine dönüşüyordu. Kimse neyle savaştığını bilmiyordu. Bir virüs mü? Gizemli bir gaz mı? Yoksa Gloria'nın bedeni açıklanamayan bir enerji mi yayıyordu? Acil durum şefi, durumun kontrolden çıktığını fark etti ve hoparlörlerden o korkunç anonsu yaptırdı. Kırmızı kod, derhal tahliye. Tekrarlıyorum, derhal tahliye. Bu kod, binanın içinde hayati bir tehlike olduğu ve derhal boşaltılması gerektiği anlamına geliyordu. Hastanenin tarihinde daha önce böyle bir şey yaşanmamıştı. Doktorlar ve hemşireler can havliyle diğer hastaları sedyelerle dışarı taşımaya başladılar. Soğuk bir Şubat gecesiydi. Otopark bir anda derme çatma bir sığınağa dönüştü. Serum takılı hastalar, tekerlekli sandalyedeki yaşlılar ve ağlayan çocuklar beton zeminine yerleştirildi. İçeride ise ölümcül bir sessizlik ve havada asılı kalan o rahatsız edici, keskin koku vardı.
Görevliler üzerlerindeki önlükleri yırtıp atıyor, kıyafetlerini çıkarmaya çalışıyordu çünkü o görünmez tehdidin kıyafetlerine sinmiş olmasından korkuyorlardı. Tüm bu kargaşanın ortasında, olay alanında, sedyenin üzerinde yatan Gloria Ramirez unutulmamıştı ama ona yaklaşmak artık intihar etmek gibiydi. Dışarı kaçan ekibin aksine, içeride kalan cesur bir doktor ve birkaç hemşire, özel koruyucu kıyafetler giyerek son bir kez odaya girdiler. Ancak yapabilecekleri hiçbir şey kalmamıştı. Gloria'nın kalbi durmuştu. Onu hayata döndürmeye çalışan herkes gizemli etkiden dolayı hareketsiz kalmış veya kontrolünü kaybetmişti. Saatler yirmi elliyi gösterdiğinde, yani Gloria geldikten sadece kırk beş dakika sonra, doktorlar onu ölü olarak ilan etti. Ancak asıl korku bitmemişti. Gloria'nın yaşam döngüsü tamamlanmıştı ama gizemli etki hala oradaydı. Ve o beden hala açıklanamayan bir tehdit yaymaya devam ediyordu. Cesedin yanına kim yaklaşacaktı? Bu gizemli etki havalandırma sistemine yayılmış mıydı? O gece çalışan otuz yedi görevli hastalandı, bunların beşi yoğun gözetim altına alındı. Ve hepsi sadece tek bir kadından yayılan gizemli etkiye maruz kalmıştı. Riverside Genel Hastanesi'nin otoparkı o gece hiç alışık olunmayan bir manzaraya sahne oluyordu. Soğuk bir Şubat gecesiydi ve hastane personeli acil servisteki tüm hastaları dışarı taşımak zorunda kalmıştı. Titreyen hastalar, battaniyelere sarılmış hemşireler ve korku dolu gözlerle etrafı izleyen hasta yakınları, herkes aynı soruyu soruyordu. İçeride ne var? O görünmez tehlike dışarı sızacak mı? Hastane yönetimi riske girmek istemediği için binayı tamamen mühürlemişti. Gecenin ilerleyen saatlerinde olay yerine siren sesleri eşliğinde özel bir ekip ulaştı. Bunlar Riverside bölgesinin tehlikeli madde, yani hazmat uzmanlarıydı. Sarı koruyucu tulumlarını giydiler, oksijen tüplerini taktılar ve tamamen boşaltılmış karanlık hastane koridorlarına doğru yürümeye başladılar. Görüntü, bir hastane olayından çok bir uzay üssünde yaşanan sızıntı müdahalesine benziyordu. Ekiplerin amacı, havada herhangi bir kimyasal sızıntı, gaz veya radyasyon olup olmadığını tespit etmekti. Ellerindeki hassas cihazlarla olay alanını, havalandırma kanallarını ve koridorları santim santim taradılar. Ancak sonuç şaşırtıcıydı, cihazlar hiçbir şey bulamadı. Ne bir gaz sızıntısı ne de bilinen bir kimyasal madde, ortam temiz görünüyordu. Peki ama otuzdan fazla deneyimli sağlık çalışanı neden birdenbire rahatsızlanmıştı? Tehlikeli madde ekipleri havada bir şey bulamasa da kaynağın Gloria'nın bedeni olduğunu düşünüyorlardı. Bu yüzden eşi benzeri görülmemiş bir taşıma protokolü uygulandı. Gloria'nın bedeni önce hava geçirmeyen, mühürlü özel bir plastik korumaya alındı. Ancak yetkililer bununla da yetinmedi. Beden daha sonra hava sızdırmazlığı kanıtlanmış, alüminyumdan yapılmış özel bir metal kutuya yerleştirildi ve kapağı sıkıca kapatıldı.
Bu önlemler genellikle çok yüksek düzeyde radyoaktif tehlike içeren durumlarda uygulanırdı. Oysa burada söz konusu olan sadece tıbbi bir vakaydı. Gloria'nın bedeni bu metal kutu içinde hastaneden çıkarıldı ve otopsi yapılmak üzere adli tıp kurumuna götürüldü. Ancak korku o kadar büyüktü ki patologlar, yani otopsi uzmanları bedene yaklaşmaya çekiniyordu. İşlem günlerce ertelendi. Kimse o kutuyu açmak istemiyordu. Olaydan yaklaşık bir hafta sonra yetkililer nihayet incelemenin yapılmasına karar verdi. Ancak bu standart bir tıbbi inceleme olmayacaktı. Adli Tıp Kurumu, işlemi yapacak ekip için ay kıyafeti denilen en üst düzey koruyucu ekipmanları hazırladı. Doktorlar, kendi oksijen sistemleri olan tamamen kapalı, basınçlı astronot benzeri kıyafetler giydiler. İnceleme odası, dışarıya hava sızmaması için negatif basınçlı hale getirildi. Dışarıda bekleyen diğer uzmanlar süreci camın arkasından izliyordu. İçerideki ekip metal kutuyu büyük bir dikkatle açtı. Gloria'nın bedeninden doku örnekleri alırken bile elleri titriyordu. Her an odaya yayılacak bir gazdan veya bilinmeyen bir maddeden korkuyorlardı. Yapılan detaylı incelemede Gloria'nın hayati organlarında yaşadığı hastalığa bağlı hasarlar tespit edildi. Ancak herkesin merak ettiği o asıl soru cevapsız kaldı. Hastane personelini etkisiz hale getiren şey neydi? Yapılan toksikoloji testlerinde bilinen hiçbir tehlikeli gaz veya yasaklı madde bulunamadı. Bedende amonyak benzeri maddelere rastlandı ama miktarı hastanedeki o kaosu açıklayacak düzeyde değildi. İnceleme bittiğinde doktorlar derin bir nefes aldı. Beden tekrar mühürlü kutuya konuldu ve ayrı bir yerde izole edilmiş bir mezara defnedilmesine karar verildi. Raporlara doğal nedenler yazılsa da dosyada kocaman bir soru işareti duruyordu. Bilim insanları Gloria'nın vücudunda neler olup bittiğini açıklayamamıştı. Ortada bir beden vardı, etkilenen onlarca insan vardı ama suçlu madde ortada yoktu. Bu durum, olayı tıbbi bir vaka olmaktan çıkarıp dünya çapında tartışılacak bir gizem haline getirdi. İnsanlar sormaya başladı. Hükümet bir şeyler mi saklıyordu? Yoksa Gloria, bilimin henüz keşfetmediği bir kimyasal reaksiyonun kurbanı mı olmuştu? Olaydan sonraki haftalarda Sağlık Bakanlığı yetkilileri bu gizemi çözmek için yoğun bir soruşturma başlattı. Ancak ilk raporları olayı yaşayan sağlık personelini derinden yaraladı. Yetkililer hastane çalışanlarının kitlesel bir yanılsama, yani mass histeria yaşadığını iddia etti. Onlara göre acil servisteki yoğun stres, kötü bir koku ve yorgunluk birleşmiş, bir kişi bayılınca diğerleri de psikolojik olarak etkilenip bayılmıştı. Ancak bu açıklama olayın merkezindeki mağdurları öfkelendirdi. Özellikle tıbbi asistan Julie Gorchynski bu rapora sert bir şekilde karşı çıktı. Çünkü Julie, olaydan sonra iki hafta yoğun bakımda kalmış, bacaklarındaki sinirlerde kalıcı hasar oluşmuş ve kemik dokusunda açıklanamayan erimeler meydana gelmişti. Julie, hangi psikolojik stres kemiklerimi eritebilir diye soruyordu.
Ortada psikolojik değil, fiziksel ve kimyasal bir saldırı olduğu açıktı. Bu noktada olayı çözmek için dünyanın en prestijli bilim merkezlerinden biri olan Lawrence Livermore Ulusal Laboratuvarı devreye girdi. Genellikle nükleer araştırmalar yapan bu merkez, Gloria'nın dosyasını devraldı. Livermore laboratuvarındaki bilim insanları adeta bir dedektif gibi çalışarak parça parça bir senaryo oluşturdular. Ortaya attıkları teori, tıp tarihinin en karmaşık kimyasal zincirleme reaksiyonuydu. Teoriye göre her şey, Gloria'nın ağrılarını dindirmek için kullandığı ev yapımı bir kremle başlamıştı. Gloria'nın vücudunda yoğun miktarda D M S O, yani dimetil sülfoksit maddesi tespit edildi. Bu madde, o dönemde ağrı kesici olarak kullanılan güçlü bir çözücüydü. Bilim insanlarına göre Gloria bu kremi cildine bolca sürmüştü. Vücudunun yağlı ve parlak görünmesinin sebebi buydu. Ancak asıl olay hastanede başladı. Ambulansta Gloria'ya yüksek oranda oksijen verildi. Bu oksijen vücuttaki D M S O ile birleşerek onu D M S O ikiye yani dimetil sülfona dönüştürdü. Hemşirelerin kan tüpünde gördüğü o beyaz, kristal benzeri parçacıklar aslında oda sıcaklığında kristalleşen bu yeni maddeydi. Teorinin en korkutucu kısmı ise son aşamaydı. Acil serviste Gloria'nın kalbini çalıştırmak için defalarca elektroşok yani defibrilasyon uygulandı. İddiaya göre bu yüksek elektrik akımı Gloria'nın kanındaki o zararsız kristalleri parçaladı ve kimyasal yapısını bir kez daha değiştirdi. Madde bu kez D M S O dörde yani dimetil sülfata dönüştü. Dimetil sülfat son derece tehlikeli, uçucu ve solunduğunda insanı saniyeler içinde etkisiz hale getirebilen güçlü bir kimyasal buhardı. Doktorların ağzından aldıkları o amonyak benzeri koku ve hemşirelerin ciğerlerinde hissettiği yanma, işte bu görünmez buharın eseriydi. Yani Gloria'nın bedeni, uygulanan tıbbi müdahaleler sonucunda istemeden de olsa canlı bir kimyasal kaynağa dönüşmüştü. Bilimsel teori bu yöndeydi ancak herkes buna ikna olmamıştı. Riverside halkı arasında çok daha karanlık bir fısıltı dolaşıyordu. Bazı araştırmacılar ve komplo teorisyenleri hastanenin bazı I V yani serum torbalarının karışmış olabileceğini iddia etti. Daha da ileri giden bir iddiaya göre o dönemde bölgede yasa dışı maddeler üreten laboratuvarlar yaygındı. Gloria'nın hastaneye gelmeden önce böyle bir maddeye maruz kaldığı veya hastane içinde yasa dışı bir madde saklama kabının yanlışlıkla açıldığı öne sürüldü. Hastane personelinin yaşadığı belirtiler, bazı tehlikeli kimyasal gazların etkilerine birebir uyuyordu. Ancak yapılan tüm aramalara rağmen hastanede böyle bir sızıntının kaynağı asla bulunamadı. Kayıp serum torbaları iddiası ise hiçbir zaman kanıtlanamadı. Olaydan tam iki ay sonra, Nisan bin dokuz yüz doksan dört, Riverside'da hüzünlü ve garip bir gün yaşanıyordu. Yetkililer, haftalarca süren incelemelerin ve tartışmaların ardından Gloria'nın bedenini ailesine teslim etmeye nihayet karar vermişti. Ancak cenaze töreni alışılmışın çok dışındaydı. Korku o kadar büyüktü ki tören sırasında alınan önlemler bir cenazeden çok askeri bir operasyonu andırıyordu. Gloria Zeytin Ağacı Anıt Parkı'nda toprağa verildi.
Ancak olayın yarattığı medya ilgisinden ve halkın bulaşıcı tehlike korkusundan çekinen yetkililer, mezarın yerinin gizli tutulmasını istedi. Bu yüzden Gloria isimsiz bir mezara sessiz sedasız defnedildi. Ailesi, sevdiklerine son görevlerini yaparken bile o görünmez toksik damgasının ağırlığı altındaydı. Onlar için Gloria bir tehlike değil, iki çocuk annesi, neşeli bir kadındı. Ancak dünya onu artık sadece zehirli kadın olarak tanıyordu. Gloria'nın ailesi, Lawrence Livermore laboratuvarının açıkladığı o karmaşık kimyasal teorilere asla inanmadı. Onlara göre hikaye çok daha basitti ve çok daha korkunçtu. Ailenin avukatları ve destekçileri hastanenin o gece büyük bir tıbbi hata yaptığını savundu. İddialarına göre acil servis personeli Gloria'ya yanlış bir işlem yapmış veya hatalı bir ilaç vermişti. Bu hata sonucunda ortaya çıkan duman ve koku personeli etkilemişti. Hastane yönetimi ise bu büyük hatayı örtbas etmek için gizemli kadın hikayesini uydurmuş ve suçu Gloria'nın kullandığı kreme atmıştı. Aile, Riverside Genel Hastanesi'ne karşı büyük bir hukuk savaşı başlattı. Ancak delillerin çoğu o geceki kargaşada kaybolmuştu. Kan tüpü, o şırınga, o kıyafetler, hiçbirine tam olarak ulaşılamadı. Yıllar süren davalar sonucunda kesin bir suçlu bulunamadı ve dosya teknik olarak kapandı ama vicdanlarda hep açık kaldı. Riverside olayı sadece tıp dergilerine değil, popüler kültüre de kazındı. Dünyaca ünlü The X-Files dizisi ve Grey's Anatomy bu olaydan esinlenen bölümler çekti. Law and Order dizisi bu gizemi kendi senaryosuna taşıdı. Bilim kurgu yazarları ve dedektifler Gloria'nın hikayesini yıllarca inceledi. Bugün bile modern bilimin açıklayamadığı olaylar listesinde Gloria Ramirez en üst sıralarda yer alıyor. Olaydan otuz yıldan fazla zaman geçti. O gece hastalanan hemşire Julie Gorchynski, hayatı boyunca o gecenin fiziksel izlerini taşıdı. Otoparkta titreyerek bekleyen doktorlar o kokuyu asla unutamadı. Peki sizce o gece travma odası birde gerçekten ne oldu? Bilim insanlarının dediği gibi talihsiz bir kimyasal zincirleme reaksiyon mu yaşandı? Yoksa ailesinin iddia ettiği gibi hastane büyük bir hatayı örtbas etmek için Gloria'yı mı suçladı? Belki de cevap, bilimin henüz keşfetmediği doğanın karanlık bir köşesinde saklıdır. Gloria Ramirez ardında çözülemeyen bir sır ve hüzünlü bir hikaye bıraktı. Huzur içinde uyusun. Eğer bu videoyu buraya kadar izlediyseniz, gizemlerin peşini bırakmayanlardansınız demektir. Bu tarz yaşanmış, sır dolu olayların devamı için videoyu beğenmeyi ve Vizoda kanalına abone olmayı unutmayın. Yorumlarda teorilerinizi bekliyorum. Sizce Gloria neden zehirliydi? Bir sonraki dosyada karanlığın içindeki başka bir gerçeği aydınlatmak üzere. Hoşça kalın.